Şönt motora nasıl yol verebileceğimizi araştıralım. Yol vermedeki amaç yolverme akımını sınırlandırmak. Öncelikle yolverme akımının değerini bulmak için N D Ü devresindeki N D Ü devresi için Kirchhoff gerilim çevre yasasını yazalım. Bu çevre boyunca uygulanan gerilim eşittir I A kere R A gerilim düşümü, N D Ü direnci üzerindeki gerilim düşümü artı E Q olacaktır. E Q ise doğru akım makinelerinde hatırlıyoruz. K E gerilim katsayısı çarpı kutup akısı fi çarpı devir sayısıdır. Ee, bu ifadeyi E Q ifadesini şurada yerine yazıp I A'yı çekersek elde edeceğimiz ifade e, kitabımızda olduğu gibi şu şekilde verilebilir. Gördüğünüz üzere I A'nın yolverme anındaki değeri eşittir uygulanan gerilim V ya da V Q eksi E Q N D Ü'de endüktansı T M K bölü R A oluyor. Yolverme anında devir sayısı sıfır olduğundan sıfır olduğundan şu terim komple sıfır olur yolverme anında ve e, eşitlik V bölü R A'ya eşit olur. Kısacası buradaki ifadeyle V Q bölü R A'ya eşit olur. Yolverme akımını iki parametre belirler. Bir tanesi V Q. V Q büyükse yolverme akımı büyüktür. Diğeri ise R A büyükse yolverme akımı küçüktür. Yolverme akımı küçüktür. Şöyle çizmiş olalım. Karşımıza iki tane yöntem çıkacak o zaman. Ee, şunları üzerinde işlemler yaparak yolverme akımını sınırlamaya çalışacağız. Hemen yol ve, e, denklemi bir daha yazalım. I A eşittir. I A'nın yolverme anındaki değeri eşittir V Q bölü R A idi. Siz eğer N D Ü iç direncine şuradaydı. Burada da E Q vardı. R A, E Q. N D Ü iç direncine dışarıdan R Y V gibi bir yolverme reostatı bağlarsanız Bu ifadenin paydasını arttırdığınız için yolverme akımı azalacaktır. Yöntemlerden biri budur. Ve e, şu şekilde gördüğünüz e, üzere sisteme bir yolverme reostatı ekleyerek yolverme akımını sınırlayabiliriz. N D U devresine bir direnç girdiği için buradan geçecek N D U akımının yolverme anındaki değeri azalmış olacaktır. Uygulanan gerilime V Q demiş olalım. Diğer bir yöntem ise tekrardan yolverme akımının değerini yazayım. I Y V eşittir V Q bölü R A idi. Diğer bir yöntem V Q'yu azaltmak. Şayet yolverme anındaki akım değerini azaltmak istiyorsanız V Q'yu azaltmak bir çözümdür. Bunun için ayarlı gerilim kaynağı kullanılır. Sisteme bir tane ayarlanabilir V Q artı eksi gerilim kaynağı bağlayalım. Varsayalım ki şöyle olsun. Ayarlanabilir gösterelim. sıfır yüz on volt. Bu durumda siz V Q'yu sıfırdan başlayıp yüz on volta doğru zaman içinde ayarlayarak, değiştirerek yolverme akımını kontrollü bir şekilde sınırlayabilirsiniz. Gerilim küçükken şayet V Q küçükse I A'nın yolverme anındaki değeri küçük olacaktır. Jenerik yolverme şeması bu şekilde elde edilmiş olur. Burada yaptığımız şey ise sistemi bir ayarlı gerilim kaynağı üzerinden beslemek olmuştur.